Ameliyat oldum. Kalça kırığından protez takıldı. Ayağımda varis çorabı var. Üzerine mes yapabilir miyim diye sormuşlar.
Şimdi burada iki durum vardır.
Hı hı.
Bir, o varis çorabını çıkarmaması gerekir.
Evet.
Orada kalması gerekiyor. Onun çıkarılması tedavisinin uzamasına sebebiyet verecek.
Hı hı.
Böyle bir durumsa bu normalde ayağa giyilen mes üzerine mes gibi değil de bir cebire gibi, yani bir yara üzerindeki bir sargı gibi değerlendirilir.
Hı hı.
Böyle bir durumda zaten altını yıkamak için onu çözmesine şer'i şerif emretmez.
Evet.
Çünkü tedavisinin uzaması da bir mazerettir ya da hastalığın artması da bir mazerettir. Bu bağlamda orayı yıkamaz, üzerine mes verme imkanı varsa mes verir. Ama yok, öyle bir durum değil. Yani onun çıkartılması, takılması kişiye zarar verici bir durum değil ise o zaman bu ayağa giyilen mes hükmünde midir değil midir? Buna göre bakmamız gerekir meseleye.
Hı.
Ve mes hükmünde olabilmesi için aradığımız belli başlı şartlar vardır. Nedir o? Belli bir miktar yürümeye elverişli olması, elimizin ıslaklığını suyu hemen derhal altına ulaştırmaması, üzerinde delik olmaması, giymiş olduğumuz ayağımızda kâb kemikleri diye tabir ettiğimiz kenardaki çıkık kemikleri ve topumuzu örtmüş olması, bir de ayağımızda bağlamaksızın durabilmesi.
Hı. Evet.
Giydiğimiz ayağımızda. Bu manada mukavemetli ise deri olması tercih edilen görüşe göre şart değildir. Bunun kullanılması, mes olarak kullanılması caizdir. Yeter ki mes şartları doğrultusunda kullanılsın.
Hı.
Yani abdest alındıktan sonra abdesti bozmadan onların giyilmiş olması. Ama yok, bahse konu olan bu çoraplar bu tarzda değil. Yani yürümeye elverişli değil, ıslaklığı hemen altına ulaştırabiliyor ya da delik vardır ya da işte bağlamaksızın ayağımızda durmuyorsa o zaman mes olmaya elverişli olmayacağı için bunları çıkartıp ayağımızı yıkamamız gerekir. Ama bu bir zorluktur. Ne yapalım? Zaten kış aylarındayız, soğuk günlerdeyiz. Normalde abdest sabahleyin abdestini alsın, ayağını yıkasın, onları giysin. Onun üzerine de bir çorap mes giysin.
Evet.
O zaman çorap mes üzerine ya da normal deri mes giysin. Onu kullansın. Onun üzerine mes vermesi ayağındaki hadesin ayağa sirayet etmesine engel olacaktır.
Evet. İnşallah bununla alakalı da işte bunu yapan kardeşlerimiz de buna uygun bir şekilde belki üretim yapabilirler. Hani yani bununla alakalı belki bir çalışma da yapılabilir.
Olabilir, olabilir. Doğru.
Yaparlarsa da bence güzel de bir şey olur. Bununla alakalı çünkü çok muzdarip olan kardeşimiz var. Rabbim tekrardan onlara da şifa versin diyelim.
Amin, amin.